Çok üzüldüm kardeşim. Link var mı?
Yemek pişti galiba.
Hah, ekran gelirse.
<laughs> Kanka <laughs> mutfaktan niye duman çıkıyor?
Ee, şey yok ya.
Koş koş gerinme koş. Z ne? Ha, saati gösteriyor.
Lan.
Yandı değil mi? O yo, yanmamış, tamam.
Ee, dur yenilerini atayım da. Nasıl fikir?
Ben bununla niye konuşamıyorum?
Niye konuşamıyorsun?
Bu küstü mü bize?
Aa,
Dur orada bir.
durdum.
Heh, tamam.
Aa, bu be kardeş. Lan çıkmış.
I can smell it mi? <laughs>
Bu hayatta ruh olacaksın kardeşim. Buyla çalışmaz diyor ruhlar. Peki kardeşim sen bu yemeği yedin de bize ne yararın oldu?
Ama arada bir yemek lazım diyor. I would die for a cup of coffee. Geber o zaman <laughs> yani. Zaten ölüsün. Şey değil mi? Bu kahve için ölmüş aslında. Plot twist.
Boğulmuş. Havede.
Here is something I was supposed to give you. Obol. O ne?
Symbol of Passage.
Aha.
Ha.
Ödeyeceklermiş.
Şey ya Yunan mitolojisinde e, para veriyorlar Charon'a geçiş için, ruhlar alemine sorunsuz bir geçiş için. O.
The garden which means you can grow many different things.
Tamam öbürünü yapıyoruz o zaman.
You can grow ne mesela o? Linen mı? Linen mi?
Aha. Kumaş.
Which turn will be used to craft more things in addition.
Tamam next.
Come later, I need you to visit an island close by. Most and Co. Mostein. Hadi gitsen oraya.
Ben gidebiliyor muyum?
Bence gidersin. Önce kutuya mı gitseydik?
Çok geç bro.
Neyse.
Bak sana sesleniyor.
Ya ne var ya?
Miu.
Bak yukarı çıkıyordum, aşağı inmeye başladı.
Fake.
You know I'm delighted that you're here. Aga böyle deyince de üzüldüm. Son saatlerimde benimle ilgileniyorsun diyor.
<laughs>
Lan sen, sana bağırmış bunun babası.
Lan.
Aa sarıldım. <laughs>
Ah be.
Oley. <laughs>
Kaçtı fırsat. Ay eski ayakkabını. Ne demişti bize? Garden yap. Aa dur dur çık lan çık çık. Ne bu? Mal mısın?
Bir şey değilmiş.
Niye atladı?
<laughs> Bir şey değilmiş.
Martı. Ya kaçtı. Şu gemiye. Gel Titanic.
Her Titanic denediğimizde niye bir şey olmuyor ya?
Evet gerçekten inanılmaz ya.
Heh, ne var ne var ne var? Oradaki adaya gidelim, belki ilginç bir şey buluruz diyor. Ya, bilmiyorsan niye geldik bu adaya? Geyiği de alsaydık ki.
Geyik.
Ayrıca bir dakika, bu dişi geyik mi? Dişi geyiklerin boynuzu oluyor muydu?
Ala geyik. Ufacıktın. Ceylan'la karıştırıyorsun bence sen.
Lan
Ne yaptın lan?
bu ne ara geldi buraya? Hala sigara içiyor. What a majestic tree. I can cut it down. Yes, it's fine, I promise.
Kesin kaplumbağa çıkacak ya.
Oha.
Okey.
E
Ha sen sağa git.
gittim.
Ben sola.
Git.
Oğlum gidiyorum. Sağa git.
Dur bir.
Sağa basıyor musun?
Şu an basıyorum.
Ben yapıyorum ikisini de, dur. Bir şeye basmasan.
Şu an ben yaptım.
Tamam.
Bak hiç ellemiyorum.
Dokunma. Şu an sende.
Şu an ben de yapamıyorum.
Aynı anda mı basacağız acaba? Dur. Ee, bekle. Sola.
Sağ, sol, <laughs> sağ.
Sağa. Sola. Sağa.
Tamam. Aynı andaymış.
Vay anasını. Beraber öğreneceğiz arkadaşlar.
Beraber. Acelemiz yok arkadaşlar. Warrior become dead. Destroyer of Worlds. <laughs> Destroyer of Worlds mü?
Ne?
You can go ahead cut, cutting down more trees. Then we can... Evet.
Bunların hepsini dümdüz etmedik mi?
Kesebiliyor muyuz ki? Sadece büyükler kesiliyor galiba.
Şu kalınları. Sağ sol yapacağız.
Tamam. Başla.
Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol. Sağ. Harika.
Bir yere gidiyoruz ama.
You.
Lan.
Ha, okey. Ya ben yapacaktım.
Tamam bıraktım. <laughs> Oha. Galiba bitti.
Sanki boşa bu.
Sanki bitti.
La dönemiyorum. La nasıl gidiyor?
Lan sen ne yapıyorsun? <laughs> Tipe bak.
Ha, topu, topun üstüne gidiyor. Hmm.
Mouse'u yok edemiyor muyuz ekrandan? Tamam. <laughs> Lan sen ne yapıyorsun? <laughs> Aşağıda.
<laughs> Şurada kutu vardı, onu açtın mı? Bak yanıp sönüyor.
Bunu açtım ben.
Bir de şurada bir şey var.
Onu açtım. Nerede?
Yok, açılmıyor, tamam. Kargo paketimiz var gibiydi de.
Lan.
Dönelim babuş.
Aga be.
Geyik de kayıya binmeden git gel yapıyor. Lan mutfak yanıyor.
<laughs> Yemekleri gene mi unuttuk?
Alamıyorum. Oo.
<laughs> E
Ha hı ha hı. Ee, tamam işte onu yapacağız.
ha bu.
Field. Ee, onu sağa yap, sağa yap. Sağ alta yap. Ya da sağ üstte oturuyor mu? Oturuyor.
Of.
Aynen. Ay. Clean.
Oha ışınlandı.
Allah Allah.
Ne?
Genesecco.
Jenasak Jenasaku.
Janissary. Yeniçeri.
Koi. Neyse. Field seed in here. Tamam. Bir öğrensek oyunu daha güzel olacak da şu tutorial çok sıkıcı gidiyor şu an.
Tutorial mı?
Değil mi?
Mantıklı. Mantıklı. Evet.
Ya Cyberpunk tutorial'ı baksana, karakterin tipine baksana bizim. <laughs> Bunlar da sıkılmış.
Kedi bayılmış o.
I run into this cheeky little raccoon mu?
Aa, Kemal abi etiketli. Ee, ne dedi? Bir yere gideceğiz, bir yere. Götür bizi.
Ne yapıyorsun burada?
Ya sen bizi götür. Ben bir işim var. Kum yok buralarda.
<laughs>
Toprak var artık. Ne yapalım?
Gidiyorum.
Git git. Biu, adresi aldım. Hemen olay yerine geliyorum. Gel Titanic çabuk. Daha yeni başlamış yolculuk.
Dur bir dakika.
No. Oh no. Dört tane koyabiliyorsun.
Bundan koymayacağım ya. Sekme değişmeye çalışıyorum.
Odun yak.
Oha bu çok hızlı pişti bak.
Hmm.
Oha popcorn yaptım lan.
Mus Oha. Okey mi? Gerçi ne bekliyorduysak.
<laughs> Çabuk çabuk.
Lan,
Lan toplasaydın gelirken. Gene geldik değil mi?
yok, durduk bu sefer.
Şunu alır mısın artık?
Biri gemiden düşünce duruyor geri çıkana kadar.
Ha.
Kanka sövecek bu ama.
Kardeşim kediyim ben.
Modu ne?
Oo.
Bacım çok yemeğimiz var. Bir tane daha verelim, modun yükselsin.
Verme ya. Ha.
Almadı.
Öyle mantık mı olur kardeşim?
Modu bir tık yüksekti ne bileyim. Hadi Titanic Titanic.
Yok yok kal kal.
Gel gel. Lan.
Aa.